Hollanda hükümeti, manipüle edilmiş genetik özelliklere sahip tüysüz ve kıvrık kulaklı kedi türlerinin sahiplenilmesini yasaklama kararı aldı. Yeni düzenleme, 1 Ocak 2026'dan itibaren yürürlüğe girecek. Yasakla birlikte, Sphynx ve Scottish Fold gibi kedilerin sahiplenilmesi yasaklanacak, bu tür kedilerin katıldığı yarışmalar ve gösterilerde yasaklanacak. Hollanda hükümeti, tüysüz kedilerin cilt problemleri, soğuk havalara karşı hassasiyet ve genetik hastalıklara yatkınlık gibi sağlık sorunları yaşadığına dikkat çekti. Sphynx cinsi kediler, tüy ve bıyık eksikliği nedeniyle çevrelerini daha az hissedebiliyor ve cilt hastalıkları ile aşırı soğuk hava etkilerine daha duyarlı olabiliyor. Scottish Fold kedilerinin ise kulaklarındaki katlanma nedeniyle eklem ve kıkırdak sorunları yaşadığı ve bu durumun aşırı ağrılara neden olduğu belirtildi. Bu kedilerde kulak, bacak ve kuyruk gibi bölgelerde kıkırdak büyümeleri yaşanabiliyor. Hayvan koruma kuruluşları, bu tür kedilerin bakımının sağlık açısından zararlı olduğunu uzun süredir vurguluyor ve üretimlerine son verilmesini talep ediyordu. Hollanda, daha önce bu kedilerin üretimine yönelik bir yasak uygulamıştı ve şimdi de sahiplenme yasağını getirdi.